Aleykümselam.
Nasılsınız kanka?
İyiyiz kanka, sen nasılsın?
İyi değilim ya. Amına koyayım.
Niye hayırdır? Ne oldu?
Kanka bir yer girdim amına koyayım. Adam atmadı, flame etmedi, küfür kalmadı.
Niye?
4 vurdum diye.
Olabilir. İki de vurabilirsin, üç de vurabilirsin. Kimsenin küfür etmeye hakkı yok. Sustur geç kanka. Moralini niye bozuyorsun ki?
Bileyim amına koyayım ya. Gece gece moraliniz moral.
Zaten iyi oynayan bir kişi tek başına maçı taşıyabilir. Kendisi kötü taşıyamamış. Tamam.
Geldi mi oyuna o karakter ya?
Hadi.
Spike B'de düştü.
Ne yapıyor onlar?
Dengesizleştiriyorum.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Hayır.
Silah var.
Helal.
Oğlum çok OP karakter ya.
Bir düşman kaldı.
Ananın ama ya.
Helal.
Sanırım bu sonuncuydu. Zayıflatıyorum.
Ya da Sky fark etmez.
Spike A'da düştü.
Baş başayız.
Aldı beni bir de. Aldı beni.
Dengesizleştiriyorum.
Oğlum midden vurdu lan beni geçerken.
Ulan hayırdır?
Şahin kör oldu.
Mermileri
Abi sen
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Üçü öldü.
A'da düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisiniz ya.
Yük
Helal be işte. Helal sana.
Tam şarkının sonuna denk geldi.
Yeni bir savaş.
İso gel buraya İso.
Kanka adam midden geçerken vurdu şaka gibi ya.
Geçmişte olanları unutalım
İso hak ettim onu, hak ettim.
Şu küçücük şu küçücük gap var ya şuradan geçerken kere vurdum body.
Ya.
Dikkatimi dağıtmayın.
Oğlum bak adam zıplayarak vuruyor şeyle.
80 ne almış?
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum. Ve sona geldik. Dengesizleştiriyorum.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Ve arkası.
Sen şaka mısın ya? Sola bakmadım ama şimdi solda değildi bu ya.
Helal.
Güzel. Saklanıyorum.
Görevin daha bitmedi.
Kaçın. <laughs>
Kaç kaç kaç.
Ama nasıl görüyorsun beni ya?
Yetersiz.
Nereden öldün lan?
Short'tan. Ama pencerenin oraya geldim ben. Nasıl vurdu beni?
Bir düşman kaldı.
Ya başlayacağım senin şeyine şimdi.
Dikkatimi dağıtmayın.
Silahın adını unuttum sinirden amına koyayım.
Helal.
Helal lan sana.
Eyvallah.
Oynuyor ya.
İçimden ISO main çıktı kanka, çaktırma.
Bekle bekle. Bekle bekle. Dur.
Spike ortada düştü.
Etkisizleştirildi.
Dolduruyorum.
Soktum bıçağı.
Zayıflatıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum bir canı var ha.
Kanka ben görmedim o sahneyi.
Canı yok hayır, cidden yok.
Ben o sahneyi yaşamadım ama.
Adam beni vuramadı lan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kanka.
Hedefi.
Sağda sağda.
Düşman yerde.
Helal sen.
Çok iyi.
Duman atıyorum. Hedefi bu. Birini indirdim.
Çok iyi.
Mermileri durduruyorum.
Bekle.
Dengesizleştiriyorum.
Ultim geldi.
Fena değil. Ultim hazır. Dikkatimi dağıtmayın.
Yakaldım.
Can lazım.
Atıyorum ben, atıyorum ben.
Başka var mı? Zayıflatıyorum.
Bir düşman kaldı.
Bıçak atak mı lan?
Ölürüz kanka ya.
Tertemiz.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık.
Arkadaşlar, YouTube'da izleyen arkadaşlar. Takip edip beğenirseniz çok sevinirim. Bir de azıcık yorum atalım.